Sus da adam akıllı konuş lan.
Daha evde mamasını yiyor, bırak şunu ya. Bırak
Sus da adam akıllı konuş.
Oğlum öteki de habire sinirlendiriyor onu sanki.
Anana sor.
Sikerim bak, çık git.
Ben de seni, ben de seni. Yedi sülale.
Aaaa, ki. Aaaa! Oğlum çık git, yaşınla muhatap ol pezevenk.
Ulan amına kodum evladı, sen yaşınla muhatap oluyor musun?
Sinan abi Daha çocuk bunlar ya.
Oğlum çık git pezevenk.
Bir pezevenksin
Sen daha lan pezevenk.
Zıpla zıpla çekirge.
Oğlum bak, oğlum. Oğlum bak, adam olun. Adam olun, kendi TT'nize gidin.
Sinan Bey ne yapıyorsunuz Sinan Bey?
Bizim başımıza bela olmayın. Nasıl Şahin yoksun, ne boksun, çıkın lan.
Olsam ne olur lan?
Sinan abi.
Ruh hastası.
Yok mu lan TT'de şunları atacak salak. Başımıza bela
Ya Sinan abi dinliyor mu beni?
Yok.
Sinan abi. Ya bir dinle bir beni Sinan abi.
Arkadaşlar bak adam
İn aşağı maçımı abi.
Asabınız bozuk bir itsiniz bilmiyorum ben.
Susun bir. Susun. Sus. Zirzeli bir dakika dur sen de. Tamam, anam mezardaysa kardeş Allah rahmet eylesin. Ona kimsenin bir şey dediği yok da.
Tamam kardeşim, Uzatma.
Seni... Dur bir dakika dur.
Burada küfür etsen ne olacak?
Babamı
Sus, yedi ceddini sikerim şimdi senin bak. Düzgünce ben de konuşacağım. Susun bir. Kaç yaşındasın sen Sincap?
Bir dakika. <laughs> Chat'te bir şey gördüm. Dolunayı çalınan adam.
Dolunayı çalınan çocuk çok iyi ya.
Dolunayı çalınan
Hatice Şimşek Alo. Hatice abla senle mi görüşüyorum ya? Hatice abla senle mi görüşüyorum? Ya abla ben Berkay'ın bir arkadaşıyım ya. Şey bir muhabbetimiz vardı da Berkay'a ulaşamıyorum. Acaba yanınızda mı? Ne oldu? Söyle bakayım. Ya abla geçen gün Metin 2 oynuyorduk. Şey taş kestik abla. Dolanayı mı çaldı kaçtı ya. Beni serbest aldı kesti orospu çocuğu. Onun var ya. Anasının amına kafa atacağım.
Hayda.
Onun var ya.
Bir dakika baştan dinleyeceğim abi ya. Çocuğun annesini mi arıyor?